E, hareket edemiyorum. Hayda. Sıfırlamam gerekiyor değil mi? Aa dur lan dur. Ne? Yalnızca oyun başladığında klavyelerini değiştirebilirsiniz diyor. Beyler.
O ne ya?
Ya ben şu an sıfırlamam gerekiyor. Çok kötü durumdayım.
Olmuyor mu abi?
Nasıl? Çok kötü.
Olmuyor mu peki kullanım?
Klavye ayarlarına da giremiyorum.
Beyler.
Memo?
Ne yaptınız ya?
Ya benim mouse ekranda kaldı. Oyun bozuk benim.
Kanka sıfırla.
F on bir yap abi arka arkaya.
Sıfırlayamıyorum.
F on bire bas abi.
Yok. E, yalnızca oyun başlattığınızda diyor. Abi böyle gitmez değil mi bu?
Abi sen atlatıyorum bir de.
Ben bittim. Ben nasıl atlatayım? De devrediyorum, devrediyorum. Ee, Memo devrettim, alsana acil.
Tamam, nereye iniyoruz?
Kanka bakamıyorum da dur ha şöyle bakayım.
Uzak yer at.
Ee, orası olmaz gibi ya. Ben biterim orada.
Ama şuraya yüz kanka şuraya.
Şura şura şura. İşaretledik kanka, işaretledik. Oğlum ne saçmalık. Oyunu kapat aç yapmam lazım galiba ha. Baksana mouse ekranda kaldı, ben mouse nasıl şey yapıyorum işte. E, yalnızca oyun başlattığınızda diyor. E, tamam başlattık. Beyler beni korumanız lazım ya. Ben var ya.
Kimse yok kanka.
Hı. Hı. Tamam. Ha, oraya indir istersen, ne buluruz bilmiyorum ama. Rakipler zaten sağdan gelir.
Şu taraf daha güzelmiş aslında.
Yok. <laughs> Kapıyı açsana tabii ya. Ya dur bakayım, ben açabiliyorum değil mi? Heh. Dur, durayım ya. Evet tamam, oyunu başlattık işte ya. Abi niye böyle yapıyorsun? Aa! Çıkamıyorum. Game Loop'u kapatamıyorum bildiğin. Şeyden iki kez basıyorsunuz yani mesela. O da olmuyor. Bir fikri olan var mı? Normal kapatıyorum.
Masa üstünden kapat abi.
Abi normal kapatırsan mı?
Normal kapatacağım. X'e basıyorum, çıkıyorum. Yok sağdan var ya hani e, dışarı çıkma işareti var ya, lobiye dönme. Oraya iki kez basamıyorsun. Denedim, tekrar deneyeyim. Yok. Çıkamıyorum. Normal kapatacağım. Tekrar oyuna girelim bakalım mücadeleye girecek mi? Ee, Ruslarla arkadaşlar ayın yirmi dördünde diye biliyorum. yirmi dördünde olacak.
Roketim var.
Bende de bir tane var. Bir tane hatırlıyorum.
Hadi.
Tek hakkım. Hakkım bir. <laughs>
Abi.
Lan Get Dungeon ne yapıyorsun? Memo orada bir M dört var mı ya?
M dört kendime buldum ya.
Nasıl bana, bana niye buldun? Ersap görüyorsun.
Lan kim attı buraya bunu?
Bu ne kanka?
Ama evleri yıkıyor işte buradaki. Beni mi patlatacaksın lan?
Yo ben atmadım ki.
Beyler ben giremiyorum sanki.
Abi o yükleniyor şeyinde kalıyor mu? Bazen geç oluyor mu?
Aa pardon ya. Girebilecek miyim bilmiyorum ama. Çok mu geç kaldım beyler?
Yok abi. Şu an normal.
Bir, bir dakikası falan vardır herhalde.
En az beş dakika yok mudur? Ay girebildim de.
Bence girebilir misin ki ya?
Girdim. Girdim girdim.
Zor dedim ama.
Abi bur- burada silah her şey var.
I got supplies.
Ben sayıda kalan.
Korktum ya.
Tepe gelecek ama tutmamız lazım.
Tamamdır. Hallettim. Ya bu ne saçmalık var. Çok korktum ha. Ya ben e, bir de oyunun şifresini değiştirdim ya. Onu da unuttum değiştirdiğimi. Lan girmiyor bir de. Ne oluyor? Nerelere geldim? Evet. O ben çok uzakmışım. Gördüm adamı. Şurada.
Enemies ahead.
Oo sayı var.
Info.
Kart.
Bak yine yine. Gözükmüyor.
Bak da bu arada.
Sıkamıyorsun, sıkamıyorsun. Abi düşman görüldü.
Marked a location.
Orası üç yüz metre mi harbiden ya?
Ay mermim yok. Biraz yaklaşalım mı kanka? Şuraya birisi geliyor.
Enemies ahead.
İşaretlediğim yere geliyor.
Hoş tepede duruyor kanka şu an.
Marked a location.
Ha tamam. O mermi buldum.
O tepe ya da sol tepe aslında.
Beyler üç x var burada.
Aa tepede bir tane daha sıkan var. Kanka önünde adam ha.
Aynen.
Burası geliyor.
İki baygın.
Geldi burası.
Neresi?
Mehmet abi arkanda Mehmet abi.
Bir mi orada? Var mı başka?
Yo yo var var.
Bu da baygın.
Kendi benim önümde.
Tamam Yunus, bizi göreceğiz mi? Yok. Senin sen ilerideymişsin. yüz metre var.
Senin önünde derken sana oynuyor mu Yunus?
Yo yo sen Kristal'e vurdun mu?
Vurdum vurdum. Kristal öldü.
Burada önümde bir kişi kaldı. Burada olması lazım.
Enemies ahead!
Bomba attın mı? Tamam. Canı azdır ama.
Onlardan bulabilecek miyiz acaba? Oo, drop var. Hadi bakayım. Bu ne? İki kişi kaldı.
Abi saçmalık.
Ama bak var ya, bunun sebebi ne biliyor musun? Hani e, millet lootlar için şu büyük yerlere gidiyor ya. Büyük şehirlerde de ölüyor.
Evet.